ABD ile Güney Kıbrıs Rum Yönetimi arasında savunma işbirliği yol haritası anlaşması imzalandı. Türkiye bu anlaşmayı kınayan bir tepki gösterdi. Peki, bu anlaşma ne anlama geliyor ve Türkiye nasıl bir tutum sergilemeli? Eski AK Parti milletvekili Metin Külünk, anlaşmanın bölgedeki stratejik dengeleri nasıl etkileyeceğini ve Türkiye'nin verdiği tepkinin yeterli olup olmadığını değerlendirdi. Eski AK Parti milletvekili Metin Külünk, ABD'nin 2024 seçimlerinde hangi sonuç çıkarsa çıksın ciddi bir kaos beklediğini belirtti.
George Bush tek kutuplu dünya düzenini ilan etmişti. Bir anlamda Amerikan rüyasının hiç sonlanmayacağını zannediyorlardı. Berlin Duvarı'nın yıkılışı, Sovyetlerin çöküşü Amerika'yı küresel sistemde rakipsiz bırakmış idi. ABD'yi şekillendiren stratejik zekalar, Çin'in yükselişini, Rusya'nın yeniden derlenip toparlanışını, Afrika'da Güney Afrika'nın çıkışını, Endonezya'nın güçlenmesini, Güney Kore'nin Asya'da yükselişini, Meksika'yı hesap edemediler. Türkiye'nin 2011'den sonra özellikle izlediği küresel politikalarda One Minute'la beraber bağımsızlıkçı yaklaşımlarını ABD öngörememişti. Yani George Bush üzerinden ABD artık dünyanın kendi kontrollerinde, bir anlamda kendi egemenliklerinde bir dünya olduğunu zannediyorlardı. Ancak ne dünya 1945 sonrası dünya, ne Amerika 1945 sonrası Amerika, ne Avrupa Birliği 45 sonrası, ne de Çin, Rusya, hatta Körfez ülkeleri 1945 sonrası dünyada değiller. Hepsi başka bir boyutta yaşıyor. Bütün ülkeler, bütün baskılara rağmen devletin ne demek olduğunu, bağımsızlığın ne demek olduğunu, egemenliğin ne demek olduğunu en yüksek idrak düzeyinde, farkındalık içerisinde olurlarken diğer taraftan da ekonomik gelişmeler G7'nin dünyanın yükünü çekemeyeceğini, Birleşmiş Milletler'in ki Genel Sekreterinin de ifade ettiği gibi 7 Ekim'de sonra Gazze'de bitişinin artık ilan edildiği, Dünyadaki para sisteminin Amerika'nın kontrolünde küresel elitlerin yönettiği para sisteminin dünyanın yükünü taşıyamayacağını, velhasıl tek kutuplu dünya düzeni tezi çöktü. Bu bir adım daha ileri gidiyor. Amerikan rüyasının sonuna doğru gidiyor dünya. Amerika kendi rüyasının sonuna gittiğinin farkında. Kendi iç kutuplaşmasının son derece yüksek olması, dolar karşısında alternatif arayışlarının çok güçlü olması, dünya ticaret sisteminde Asya'nın ciddi anlamda ekonomik olarak güçleniyor olması ve Amerika'nın emperyalist politikalarıyla ortaya koyduğu tavırlar, yani Irak'ta ortaya çıkan fotoğraf, Suriye'de ortaya çıkan fotoğraf, Afganistan'da ortaya çıkan fotoğraf, Afrika'da ortaya çıkan fotoğraf, Libya'da ortaya çıkan fotoğraf. Bütün bu acının, kanın, gözyaşının, adaletsizliğin, haksızlığın, hukuksuzluğun egemen olduğu ve bütün ülkelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına filin züccaciye dükkanına girer gibi kendi kontrolünde olmasını isteyen bu modellemesinin ortaya çıkardığı tepkiler ve Amerika'nın kendini yenileyebilme kabiliyetinin önemli ölçüde özellikle de denizlerde 600 savaş gemisinden 285'e düşmüş Amerika ve savunma gücünde Amerika eski seviyesinde değil, ciddi bir gerileme içerisinde. Böyle bir modele küresel ölçekte çok ciddi itirazlar geldiği için, sistemi Amerika'nın taşıyabilme kabiliyeti olmadığı için Amerika kendi rüyasının devamını kendini büyüten, kendisinin finansal akılla küresel liderlik rolünü üreten akıl da aslında ABD'den önemli ölçüde vazgeçmiş gözüküyor. Ve ABD'yi 2024 seçimlerinde hangi sonuç çıkarsa çıksın çok ciddi bir kaos bekliyor. Yani eyaletlerin kendi bağımsızlıklarını oluşturacakları modellemelerle bağımsızlıklarını ilan etme ve Amerika'da bir iç çatışmanın ipuçları aslında çok güçlü bir şekilde var ve bunu CIA'nin danışmanları da açıkça söylüyor. Yani Harris'in kazanmasıyla ortaya çıkacak sonucun Amerika'yı aslında dağılma sürecine sokacağını iddia ediyorlar. Bütün bunların hepsi Amerika'da bunu gören bir başka akıl dünyayı yakmakla tehdit ediyor. Yani kaosu küresel ölçekte bir çatışmaya dönüştürmek istiyor. Ve hiper çatışma döneminin önünü açarak dünyanın bir süre kendi dengesini buluncaya kadar bir çatışma döneminin önü açılmış duruyor. Bu bağlamda da Amerika İkinci Dünya Savaşı'ndan önce olduğu gibi aynı yöntemleri izleyerek savaşı dünyanın değişik bölgelerinde istiyor ve tahrik ediyor. Ukrayna bu anlamda Rusya Savaşı, Tayvan-Çin gerginliği, bir anda Güney Kore, Kuzey Kore gerginliği, Japonya-Çin gerginliği, Orta Doğu'da <clears throat> İsrail'in Siyonist politikalarının bir adım sonrası Lübnan'ı çok daha sert bir savaşın içine sokması, bize yönelik PKK'yı ordulaştırıp bir terör ordusu haline getirip Türkiye'ye saldırtmak üzere İsrail'i rahatlatmak ve Türkiye'nin enerjisini tüketmek için bunu görüyoruz. Velhasıl Amerika dünyayı bir kaos dayatıyor. Bu bağlamda da Asya'nın yükselişini kontrol altında tutabilmek için Asya'nın batıya en stratejik çıkış noktası olan Doğu Akdeniz'i tutmak istiyor. Ege'yi tutmak istiyor. Avrupa'yı Yunanistan'dan itibaren Asya'dan kitlemek istiyor. Yani Asya'nın çıkışını karadan Yunanistan üzerinden kitlemek istiyor. Bir adım ileride Montreux'u zorlayarak Karadeniz'de var olmak istiyor. Şimdi bütün bunların hepsine baktığımız zaman iki stratejik hedefi var. Bir, Türkiye'mize diz çöktürmek istiyor, kuşatma. Bunların hiçbirisi orada çiçek toplamak için gelmiyor Amerikan askerleri Yunanistan'ın adalarına. Türkiye'nin dolayısıyla adalarla ilgili haklarını tekrar güncelleyecek ve adalarının silahlanması noktasında adalarla ilgili anlaşmanın aklına aykırı bir şekilde silahlanmasına itirazın ötesinde bizim Ege'deki adı konulmamış adaların adlarını koyarak Türkiye'nin bu adalarda kendi güvenliği için atması gereken adımları çok güçlü bir şekilde atması gerektiği bir vakte. Çünkü karşımızda şımarık bir Yunanistan var ve Amerika'yı da yanında görerek Türkiye'ye karşı her türlü Her türlü maceranın içerisine girebilecek kadar Yunanistan'da kendi halkına düşman, Amerika'ya teslim, evangelist Siyonist akla teslim modellemeler var, politik modellemeler. Ondan dolayı Doğu Akdeniz'deki Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle savunma işbirliği anlaşması bir anlamda Çin'e mesajdır. Diğer tarafıyla da Türkiye'ye mesajdır. Yani Türkiye, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin yanında olduğunu, kime karşı yanında? Türkiye'ye karşı yanında. Kime orada ne yapmak istiyor? Çin'in Doğu Akdeniz'e, yani hem Afrika'ya yönelik politikalarında, hem Körfez'e yönelik politikalarında, hem de Avrupa'ya çıkış politikalarında, Türkiye'ye yönelik politikalarında Amerika Çin'i Doğu Akdeniz'den itibaren sınırlandırmak ve baskılamak istiyor. Hedefi budur.
Eski AK Parti milletvekili Metin Külünk, Ege'deki adı konulmamış adaların isimlerinin konulması ve Türk bayrağının o adalara çekilmesi gerektiğini belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Ya Amerika bu bölgeden çekilecek bir gün mutlaka. Çünkü <clears throat> Afganistan'da duramadı. Irak'ta duramadı. Vietnam'da duramadı. Bu bölgeden de çekilmek zorundadır Amerika. O nedenle 2024 seçimlerine kadar Amerika'nın iç politikasına yönelik bir tarafıyla da mesajlar içeren bu vahşi yaklaşımı karşısında bizim tabii ki milli bilincimizi çok güçlü tutmamız gerekiyor. Açıkça Amerika'nın doğrudan Türkiye'yi hedef aldığını kamuoyuyla çok fazla konuşmamız, çok fazla anlatmamız gerekiyor. 90'lardan sonra Türkiye çok açık Amerika'nın hedefi halindedir ve Amerika ne istemektedir? Türkiye'nin Amerika'nın neredeyse kendilerine göre eyaleti gibi davranılmasını istenmektedir. Oysa Türkiye bağımsız bir cumhuriyettir. Türk devleti binlerce yıllık bir devlet geleneğidir. Boyun bükmez, bağımsızlığından ödün vermez. Hele de Amerika'nın Yunanistan üzerinden, PKK üzerinden, FETÖ üzerinden, DAEŞ üzerinden bize verdiği mesajların hiçbirisine biz boyun bükmediğimizi, bükmeyeceğimizi zaten her zeminde ifade ediyoruz. Dış politikada bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Hükümeti'nin bu anlaşmaya itiraz eden yaklaşımı doğru bir yaklaşımdır. Dönüp kamuoyuyla bunları konuşmamız gerekiyor. Ve Amerika'ya 15 Temmuz gecesi nasıl sizi gördük FETÖ terör örgütünden dediğimiz gibi burada da Hedeflerinin bir tarafında Türkiye'nin bağımsızlığı vardır. Bunu biliyoruz diyecek çok daha güçlü sese ihtiyaç var ama üzgünüm, ekranlar bu işi konuşmuyor. Üzgünüm, sivil toplum kuruluşları hiç böyle bir gündemi yok. Dolayısıyla bütün meseleyi hükümete yükleyerek bu süreçleri yönetemeyiz. Bütünlükçü millet devlet işbirliği içerisinde bir süreç yönetimine ihtiyaç var. Bizim de buna vereceğimiz önemli cevaplardan birisi Ege'de adı konulmamış adaların adını konulmalıyız. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığının tanınması noktasında Çin adım atmalı. Çin Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımalı resmen. Rusya tanımalı. Rusya tanımalı. Dolayısıyla Türk devletleri Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımalı ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bizim savunma gücümüz zaten çok güçlü, çok daha güçlendirmeliyiz ve Kıbrıs'a çok dikkat etmeliyiz. Çünkü özellikle Avrupa Birliği fonlarının üzerinden Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin küresel politikalarına, bağımsızlıkçı politikalarına aykırı gelecek fonlanmış yapılar bir taraftan da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kıbrıs'taki haklarına yönelik, varlığına yönelik, bağımsızlığının teminatı olan Türk Devleti'ne yönelik kültürel ve politik fonlanmış çalışmalara yönelik de Türkiye'nin mutlaka Kıbrıs'a yönelik stratejilerini tekrardan tekrardan gözden geçirmeli. Savunma gücümüz ordu seviyesine çıkmalı. Savunma gücümüz ordu seviyesine çıkmalı. Hava üssü ki bir adım atıldı. Deniz üssü mutlaka kurulmalı. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir donanma gücü olmalı. Bir hava gücü olmalı. Hava gücü olmalı. Ama burada Çin'e ve Rusya'ya düşen önemli görev Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının tanınmasının sağlanması çok önemli olacaktır. Ege'deki adı konulmamış adaların, bize ait olan adaların isimleri konulmalı ve Türk bayrağı adalara, o adalara çekilmeli. O adaların bize ait olduğu ifade edilmeli net bir şekilde. Karadeniz'e asla Amerika'nın NATO şemsiyesi adı altında dahi olsa yerleşik düzene Montreux'u zorlayarak, Montreux'u kenarda bıraktırarak Karadeniz'de bir Asya Amerika çatışmasının zemini olacak, yani Karadeniz'in barış denizi olma kimliğine zarar verecek adımların hiçbirisine izin verilmemeli, verilmeyeceğine de inanıyoruz. Deniz Kuvvetleri Komutanımızın bu konudaki yaklaşımı son derece doğru bir yaklaşımdır, bağımsızlıkçı yaklaşımdır.
AK Parti eski milletvekili Metin Külünk, Anadolu uçak gemimizin Kıbrıs Türk Cumhuriyeti limanlarına gitmesi ve orada bir hava üssü kurmamız gerektiğini ifade ederek sözlerini şöyle sürdürdü.
Tabii ki yani o bölgede Türkiye'nin aleyhine süreci yönetme yaklaşımıdır bu. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. ABD'nin uçak gemisi oraya gidiyorsa bizim de Anadolu uçak gemimiz Kıbrıs Türk Cumhuriyeti limanlarına gitmelidir. Ve oraya biz hava üssünü kurmalıyız. Yani nasıl Bandırma'da ana üssümüz varsa, Konya'da varsa, Malatya'da varsa, Diyarbakır'da varsa, Batman'da varsa bizim insansız hava gücümüzü, silahlı hava gücümüzü ve hava savunma gücümüzü, yani sınırlarımızın bizim cilve gözünden başlamadığını, sınırlarımızın Kıbrıs'ın, Türk Cumhuriyeti'nin sınırlarından başladığını ve bu anlamda sınır güvenliğinin, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınır güvenliğinin, hava güvenliğinin, hava savunma güvenliğinin, deniz savunma güvenliğinin, kara savunma güvenliğinin Türkiye'nin Kıbrıs'tan başladığına yönelik bütün adımları atarak Amerika'nın da Rumlara şunu hatırlatmak lazım. Amerika bir gün bu bölgeden gidecek.
Çin, Rusya, Afrika ülkeleri ve Türk devletlerinin Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımalı diyen eski AK Parti milletvekili Metin Külünk şunları söyledi.
Çözümsüzleştirmek istiyorlar. Aslında Kıbrıs meselesi diye bir mesele bitmiştir 74'te. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kıbrıs'taki soydaşlarının garantörlük anlaşmasına esas olarak adaya barış harekatını gerçekleştirmiş, soydaşlarının can, mal, ırz güvenliğini ve toprak güvenliğini, devlet güvenliğini garanti altına almıştır. Kıbrıs meselesi 74'te çözülmüştür. Artık iki devletli bir model Kıbrıs'ta söz konusudur. Dolayısıyla Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti varlığını tartıştıracak hiçbir model bu millet tarafından kabul edilmiyor, edilmeyecektir. Bu devletin çıkarları asla buna rıza göstermeyecektir. Dolayısıyla efendim Birleşik Kıbrıs'mış, iki Kıbrıs'ın iki tarafın birleşmesiymiş, geçmişte Annan planında Annan planı üzerinden ifade ettikleri modelin artık hükümsüzlüğü Amerika'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle savunma işbirliği anlaşmasıyla çok açık hale gelmiştir. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bağımsız bir devlettir. Şimdi biz Çin'den bekliyoruz tanımasını, Rusya'dan bekliyoruz tanımasını. Türk devletleri tanımalı. Orta Doğu, Müslüman Arap ülkeleri tanımalı. Afrika ülkeleri tanımalı. Dolayısıyla Bridge'deki akıl Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni tanımalıdır.